Ah. Yeah. Olay oldu bak bu rap nere. Yeah.
Yep bir karne vallaha bilmiyorum oğlum çıldırdı mı neye, güzel başladı sakin biraz heyecan ve beceri yeter sana ama neye havlama bir be sana değil bebe abiyeye. Dur bir bekle otur ve dinle, kaç kulağın varsa aç ve dinleye. Hazırına da fuck up nezere mele fuckla da cigdine tere yapın ben zile hermiyorum sakak. Şomaya da tüstekine balalam karbalalam süpe gelekleyen pepa sananan sere obalara bir canalan seyamunam duca yene bize sana yere yama sanalam yeah.
Bize sana yaman sınamam dedi. Amna da yormasınam dedi. Yaram cana klumarın sandam dene. Odamızdan korumuzdan korumamdan.
Dine deme yay dini tereveneranin zana yamineni dini kereveneranin dadana yalu susun dimine hepenemenem yalu soruyor dini yine vedemebemen imine dene dini tereneneremin zana yanı dini gelemenenemen dadana yalu susun dimine hemenemenem yalu sururu ve dini eremedemedemen. Ya yavrum akalalar saramaz zaten torba. Sen girit çal ve yarıt bol dinle koruma. Yantım bir beyanma yeten gelen geç bana uğrama. Azlara kira varsın ki afte torma. Kalıba yanana barada yakalanana bakalan aralıya dalanana anana bana bakalan udana da yetem alaya yalan olaya talanan alada yakama sanan arı kala dişinde yalanan alaya manana yala badanana taladan alanan alanan ananan alaya.
Meledini belidir onu yoranmaz ki sen be sendir onu yoranmaz ya. Bir sen onur onu yoranmaz teram san duya ter onu yoranmaz ya. Güzel sana yanım sana mamdani mandama yoramasın amdani. Yarımcını kaburamaz andamda olamazken kolamazım korumandam.
Kimiler alayları beni gelenerenim solada karabala beni cönemenenem bana bakarım saksa demene ememenenem yolu soruyor bir yenemedemenenem. Kimiler alayları beni gelemenenem solada karabala beni cönemenenem bana bakarım saksa demene ememenenem yorsun ora bir yenemedemenemen.